Güzel insanlar, hepinize sevgiler, saygılar. Yine yeniden bir alışveriş deneyim videosuyla tekrar karşınızdayız. Ne aldık? Yuvarlak ahşap plaka masa ve sehpa tablası aldık. Nereden satın aldık? Woodlife'tan satın aldık. Biz genelde bu tür ürünleri satın alırken N on bir olsun, diğer siteler olsun puanlamaya özen gösteriyoruz. Bakın ahşap bir plaka gördüğünüz gibi on sekiz milim ve otuz milim seçenekleri var. Ladin, kayın, meşe seçenekleri var. Burada da çapı seçebiliyorsunuz. yüz yirmi santime kadar gidiyor. yüz kırka da çıkmış hatta. Biz yetmiş santimini aldık. Eski bir masamız vardı. Maalesef üstü, yani üst kısmı tablası kaplamaydı. Suyla beraber deforme oldu. Dedik ki komple masayı atacağımıza üstünü atalım. Bir ahşap tabla bakalım. Hakikaten plaka masa, sehpa tablası. Hem de sehpa için kullanabileceğiniz bakın boyutları var. Bunu satın alın ve monte edelim dedik. Ürün geldi elimize. Eksiksiz bir şekilde geldi. Kırılmadan, dökülmeden geldi. Aşağıda firma demiş ki renk ve cila işlemini ekstra ücretle yapabiliriz demiş. Burada bir renk skalası vermiş. Ha biz yaptırabilirdik. Ama dedik ki hep beraber birlikte bir video çekelim. Kendimiz yapalım. Sizlerle de bu videoyu paylaşalım dedik. Hadi gelin şimdi hep beraber bu almış olduğumuz ladin, biz ham ahşap diye kalmış kafamızda. Ladin aldık ki ilerleyen videoda göreceksiniz. Biraz ham ahşap dedik. Neye benziyor? Hakikaten renk buradaki renk mi? Bunları bir görelim ve ardından ne yapalım biliyor musunuz dostlar? Buna bir tik atalım. Ardından da ayağını yapacağız. Ayağımız biraz eski. Onu Cadence'in bir boyasıyla boyayacağız ve montajını yapacağız. İzlemeye devam.
Evet, ürün şu an gördüğünüz gibi elimize ulaştı. Bildiğiniz ahşap. Yakına geçelim. Gördüğünüz gibi ahşabın damarları <laughs> bizlere merhaba diyor. Kimi yerlerde değişik birleştirmeler olmuş. Olsun. Çevirelim. Çevirdik. Gayet güzel. Zımparalanmış. Ne yapalım? Şimdi gelin hep birlikte dostlar. Güzelce buna bir renk seçimi yapalım. Tik atalım. Biz vernik atmak istemiyoruz. Çünkü vernik sürekli ne istiyor? Bakım istiyor her sene. Güneşin altında özellikle. Biz yine bu masaya da tik atmıştık. Bu masaya nasıl tik atılır onu göstermiştik. Çiçekliğimiz vardı ahşap, ona da tik atmıştık. Hem bunun ikinci katını atarız. Fırçalarımız burada hazır. Hem de ne yaparız? Buna bir renk seçeriz. Bir transparan tikimiz var. Yani renk katkısız. Bir tane de renk katkılı vardı. Ona göre bir seçim yapalım.
Ve buna bir tik uygulaması yapalım. İzlemeye devam. Sizler de bizlerle beraber böyle biz yaparız. Sizler de izlemiş olursunuz. Hadi bakalım. Yavaş yavaş işe koyulalım. Evet dostlar, yine eski sisteme devam edelim dedik biz. Nanotik. Bakın Dion'un. Şimdilik bunu atacağız. İki kat atacağız. Biraz daha koyulaşır belki. Aşağıya bir kısım attık. Biz buna devam edeceğiz. Ee, sonra bu tiklerin katkılı olan vardı yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü elimizdeki hurma vernikli. Verniğe girmeyelim dedik. Biraz da hurma koyu geldi. Hadi şimdi bunu da bir tikleyelim. İki kat atarsak biraz daha belki rengi daha da koyuya gider. İzlemeye devam. Bittiği zaman da hızlı çekim alacağız şimdi. Sizlerle ne yapacağız? Masayı buluşturacağız. Daha ayakları yapacağız. Ayakları boyayacağız. Ayaklar metal. Önceki masadan çıkma bir metalimiz var, atmayalım dedik. Onu da tamiratını yapıp masayı uygulayınca size komple uygulanmış halini göstereceğiz. Hadi gelin birlikte tik yapmaya başlayalım. Evet dostlar, hava iyice esmeye başladı. Biz de yavaş yavaş artık işi bitirdik. Bunu kurumaya bırakacağız. İkinci kata atacağız. Onu size izletmeyeceğiz. İkinci kata atarız zaten. Ardından da ayakları bir gözden geçirip montajını yapacağız. Bakalım, izlemeye devam edin. Bizim masamız ne şekle gelmiş? Güzel olacak mı olmayacak mı? En azından almak isteyenler için de nedir? Bir fikir sahibi olursunuz. Bir fikir vermiş olur. İzlemeye devam. Kimi kısımlara zımpara ayakta. Çünkü paslanmalar var. Bakın. Kalkan yerleri alacağız. Gerekirse daha kalın bir zımpara yapacağız. Ondan sonra da boyamızı, kadensimizi bir deneyelim. Hem ahşapta denemiş oluruz. Çünkü başka bir videoda kadensin yaldızlısını ne yapacağız? Ahşapta deneyeceğiz. Bunda da az bir deneme yaparız. Şu kalkan yerleri mutlaka zımparalayın. Boya iyice ne yapsın? Kalksın. Yoksa boyayı atsanız da nafile.
Devam edelim bakalım. Evet dostlar, sona doğru geliyoruz. Bakın metal ayaklar gayet güzel oldu ki üçüncü kat atsak buna çok daha güzel olacaktı. Şimdi ne yapacağız? Yine Cadence'in taş verniğini su alan yerlere özellikle uygulayacağız ki su almasını engelleyelim. Bir de bu ahşabın üzerinde verniği deneyeceğiz. Isıya dayanıklı mı bakacağız. Koltuk için bizim biliyorsunuz bu koltuk yanlarına konulan bir kısım. Çayımızı koyacağız, sıcak çayımızı kullanacağız. Bakalım başına neler gelecek, sıcağa dayanıklı mı hep beraber göreceğiz. Gelin şimdi taş verniği uygulayalım. Uygulamasını size aktaralım. Ondan sonra da bitmiş halini sizlerle paylaşalım. İzlemeye devam. İlk önce arkalardan başlayacağım. Su gelebilecek yerler benim için önemli ki buralar suya maruz kalabilir. Arka kısımları yapıyorum. Suya gelecek yerler yine önemli. Boya atmasına karşı. Biraz fazla uygulamışız şeffaf olduğu için pek görünmüyor. Yine direkt suyla temas olan yerleri ne yapıyorum? Güzelce vernikliyorum. Evet, vernikte güzel bir bakın pırıltı aldık, parlaklık aldık. Şimdi hadi gelin aşağı inelim. Şarjlı tornavidamızı alalım, vidalamamızı alalım ve üst tablayı ayaklara montaj edelim. Ve sonunda, videonun sonunda da size nasıl gözüküyor gösterelim. İzlemeye devam. Evet, tablayı alta koyduk. Vidaları getirdim. Vidaların boyu çok önemli. Boyu ölçün. Aşağı girip yarıp götürmesin. Bakın mesela bu oldukça uzun. Ayağı alıyorum ve ortalıyorum. Bu şekilde. Evet, vidalama bitti. Hadi bakalım neye benzedi görelim hep birlikte.
Amatörce çekilen bir video ve amatörce yapılan bir el işi ama fena değil. Elimizden şimdilik bu kadar geldi. Hızlıya geldi. Sizleri seviyoruz dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.